Herkese merhabalar. Yepyeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün iki tane videomuz olacak. 2 vs 4 rank kasmak için girdik. Hem gameplay hem rank. Full rush oynadık ama hep bir şanssızlık, hep bir sorunlar denk geldi. Zaten videoyu izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Ve bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Sizlerden küçük bir ricam, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, atılan videolardan anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Selamun aleyküm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Çok kalabalık.
Nerede lan? Ananı avradını, her taraf doluymuş.
Abi şunun içinden girmemiz yok mu?
Aynen kardeşim. Sen girersin de ben giremiyorum.
Abi millet girdi. Anam adam silah buldu.
Ben indim bu arada.
Anam buradan da silah buldular. Ben öldüm ben.
Ananı benim bitti.
Silah yok. Geldim abi.
Lan yemin ederim var ya. Ortalık var ya. Ananı.
Neler yaptın abi sen ben?
Ana baba günü oldu, dur. Toki'nin gözü bizde ha. Var mı daha adam?
Çok var.
Dikkatli oyna, beraber oynayacağız.
Alan bombam var.
Nerede adam?
Aşağı atladı.
Oyna aşağıya. Burada adam. Çok iyisin.
Geldim.
Ben bir daha ses alıyorum ha.
Var var.
Oyna.
Bekle, reload'dayım.
Tamam, bekliyorum. Sol. Biri geldi lan.
Sol.
Bak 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 bak.
Üst katta gel abi.
Üst katı burada var adam.
Bekle geliyorum. Nerede?
Dolan bu taraftan gel bize. Çok iyi yaptın. Ölüyordum. Nereme de sıktığını bilmiyorum.
Bir dakika. Silah değiştireceğim.
Hala bir kişi daha var.
Ama bunun mermisi. 5-6 var mı?
Attım yarısını.
Okey. Yolda hemen. Ortada.
Sen de abi, ben cam basıyorum. Alan bombam var.
Atsana ileriye doğru. Alan bombasını.
En sona.
Evet.
Düşman konumu bulundu.
Supportundayım. At.
Üstten giriyorum.
Oyna. Toki'ye dikkat et.
Alan bombası var, gidemiyorum.
Çok iyisin.
Cam basacağım. 6x var alan bana.
Altıda şu anda işim yok da. Neyse abi.
Bandajdayım. Biri geliyor sanki aşağıdan.
Bandaj var. Aynen. Gel karşıya atlayalım.
Hatta.
Gerek kalmadı. Rozhok. Toki.
Oo.
Atla. Lan yan tarafta sıkıyor. Çok kötü kaldık. Ortaya atlıyorum.
Tamam.
Abi insana lan. Onun da gözü bizde yemin ederim. Gel kanka.
VSS kullanıyorum burada.
Sana.
Şuraya baydım.
Lan nasıl sıkamadım? Ya <laughs> tut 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 seri tut. Vicdansız. Ana. Ya hayır şuraya dikkat et.
Tamam geldim.
İşaretime bakın.
Onun sesi yukarı katta geliyordu biliyorsun değil mi? Yanından geçen ağaçlar bile şey geçmiyor. Aha önümüzde araba var.
Araç sol yol.
Ateş. Umut dolanırken vurman lazım. Çek.
Ölmüyorlar ki.
Sol.
Yok abi, ölmüyorlar. Bir yerde duralım, vuralım bunları. Şu sağ evde kalsın abi. Benzin bitti. Benzin çağırıyorum ben.
Var mı şeyin? Çağır.
Bir smoke atacağım.
Sağdan açmadığı sürece sıkıntımız yok. Ama sağdan açarsa
Çatıya çıkarsa da sıkıntı var.
şık var.
Benzin gelsin basalım.
Ne?
Nereden bakıyor?
Şurada.
İşaretime bakın.
Gel abi.
Bir baygın vereyim oynayalım. O değil, bomba yerindeyiz bu arada. Camdan bakan var.
Abi geliyor galiba. Abi araca binsene.
Bin. Sür. Sür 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 geç sen. Sür. Lan lan binemedim. Ya bin sür.
Ben bayıldım. Ben bayıldım. Devam et sen, git devam et devam et devam et. Git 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 git, buraya durma. Git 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 git. Evlere dur, evlere.
Sürün.
Canım çok o zaman. Smoke lazım. Bir smoke daha abi şuraya doğru. Ya beni bitirir ki. Bir smoke daha yok mu abi?
Smoke atsam da sen gelemeyeceksin abi.
Ha öldüm ben aynen.
Ulan drop mu attı onların yanına? Patla kanka.
Sıkıntı abi, arkana durdu. Tamam pek vurmaz ama sen bilirsin. Ha darlıyorlar arkanı da. Anam.
Şunlara bak ya.
Sonuna kadar haklısın.
Selamın aleyküm.
1, 4, 8, 12, 96.
Baya gelen var lan maşallah.
Kırmızı çatı. 2, 2 gitti.
Benim burada suyum ısındı. Ben kaçtım.
Mermim bitti.
Sol binamız hala var.
Sıfır mermi.
Ne istiyorsun? MG3 var.
Taşına
MG5 var pardon.
3 mü?
MG5.
Geliyorum.
Alt katında.
Lazım değil. Şu binada mı?
O da var. Arkası da var. Şurada var.
İşaretime bakın.
Nasıl ama? Ben mi geçeyim şöyle?
Maşallah.
Ben mi geçeyim? Maşallah. Ayva. Ayva.
<laughs> Eyvah. Ne oluyor öyle?
Altta bin daha gördüm. Biri geliyor bize.
Gidiyor.
Burası.
Aha gördüm seni. Sarıyı bayıyorum.
Kankam. Bay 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 yapış.
3, 2, 1. Nasıl? Ya çok havalıydım ya.
Nasıl? Çok iyisin.
Baygın oyna. Reload'dayım. Sarı baygın bu arada.
Neredeydi?
Abi dur.
Onun çıktı adam.
Üst kata çıktı galiba. Merdiven yapıyor.
Burada yukarıda.
<laughs>
Ah kardeşim benim, ah güzel kardeşim benim ya. Ah ya. Bir tek siz akıllısınız lan bu dünyada.
Ekranı 90 dereceye çeviriyoruz. Adam geldi. Ölüyor mu abi? Girdi içeri.
Gelen var.
Arkadaşı geliyor.
Burada abi geldi.
Canı yok. 1 1 1 oyna abi oyna. 1.
Vurdum ya oğlum.
Ha, vurdun mu? Abi gel.
Ben dedim bu nasıl şey?
Abi kit var mı?
Şaşırdım bir an. Abi isterin kit olsun. Al sana sıhhiye.
Abi bu oyunda Free Fire hiçbir işe yaramıyor ya.
Al sana şey. Free Fire'ı karakter dönerken şeyini düşünerekten vurursan güzel oluyor. Gelen var.
Gene biri geliyor abi.
O ne oğlum?
Abi ben nasıl öldüm ya? Abi bot vuruyor hala bana.
Ya. <laughs> Ya abi bunlar ne ara geldi? Bana bir söylesene.
Sesleri birden geliyor bir de ya. Nerede adam?
Benim burada.
Duydum. Benim buradan da gelen var.
Geri oynadım.
Görmüyor.
Burada bu arada.
Düşman konumu bulundu.
Canı az birinin. O işaretlediğin yerde.
Can önemli değil de. Köşeden gelen var Umut, şurada bak. Tam kapının arkasında.
Düşman konumu bulundu.
Görmüyorum ki. Dur.
Tüh ya, beni gördü. Çok iyisin.
Haydi.
Motoru iyi dinle. Yerim ifşa oldu. Oo, bir seviye kas buldum lan.
Abi North var ya. O tarafa doğru atla. Camdan. Hemen altında loot var. Smoke'layıp alabilirsin. Burada, bu adam nereye pusuyor acaba?
Vallahi bilmiyorum da orada iki kişi var kardeşim.
Hatta hemen altında loot var. Bir smoke atıyorum oraya.
Duydum. Oğlum bu zaten benim lootumu almış ki. Direkt benim lootumu giymiş bu. Elbisem de var.
Patlattım birini drone'la.
Nerede patladı?
Arkamızda senin adam, ilk adam var dediğin yer var ya. İşaretlemiştim.
Oynayalım.
Şurası. Mermim 25'e 0 ve cam basacak hiçbir şeyim yok. Arkaya çekildim. Abi orası değil de ha.
Yapma be. Boşa mı gittik buraya şimdi biz?
Ben haritada işaretledim.
Araba.
Motor sol.
Sağ. Oy çok iyi aldım.
Oy. Adam hayattan soğudu.
Vallahi kafasına göre.
Bu eve hiç girmiyorum abi çekiyor.
Sağ araba.
Geliyor lan.
Ha metrobüs diyorum, şey vurdu.
Yok abi. Metro bastı.
Karşımız dolu. Sol.
Oradan bir baygın verdiydim işte ben.
Sol senin çıktığın evde ayak sesi var. Aynen.
Öyle.
Aldım. Gelen var. Sollu kırmızıya doğru gidiyor. İki kişi bu arada.
Haydi gidelim.
Lan.
Bana sıktı orada. Evdeydi. Ya sen kimsin ya?
Ay bu kötü oldu.
Ha bunu baydılar. Son bir.
Bak sizin yaptığınız oyunculuk değil.